Burun estetiği, burnun şekilsel ve fonksiyonel problemlerini düzeltmeye yönelik bir operasyondur. Bu operasyonda burundaki şekil bozuklukları düzeltilebildiği gibi burundaki fonksiyonel problemler de aynı seansta düzeltilmektedir. Hem fonksiyonel hem estetik problemlerin aynı seansta düzeltilmesi son derece önemlidir. Eğer iki operasyon farklı seanslarda planlanırsa aynı başarılı sonuçlar elde edilemez. yirmi yıl önce bütün burun estetiği operasyonları bir küçültme ameliyatı şeklinde planlanmaktaydı ve birçok hastada çok ciddi fonksiyonel problemleri görmekteydik. Ancak günümüzde hem burnun e, fonksiyonel öneminin anlaşılması hem de daha koruyucu tekniklerin çıkması çok daha doğal ve e, fonksiyonel olarak ve estetik olarak başarılı sonuçların e, elde edilmesini sağladı. Burun estetiğinde büyük burunlar küçültülür. Eğer burun küçük ise büyütülebilir. Burun ucu aşağıya doğru inikse yukarıya doğru rotasyon yaptırılabilir. Burunda basıklık varsa o basık bölgeler yine kıkırdak ekleriyle doldurulabilir. Bütün bunların amacı yüzün diğer kısımlarıyla uyumlu ve kendi içerisinde uyumlu bir burun oluşturmaktadır. Başarılı bir burun operasyonu kişide sosyal uyumu arttırmakta, özgüveni arttırmakta ve kişiyi mutlu etmektedir.